Herkese merhabalar sevgili dostlar. on iki Temmuz Çarşamba İstanbul yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Elazığ tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Elazığ'da da dokuz koşulu bir program var. Onu da seyretmek isterseniz kanalımızdan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, İstanbul'da da dokuz koşu var dediğimiz gibi üçü sentetik olmak üzere bu yarışlar koşulacak. İlk yarış Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metrede çim pisti izleyeceğiz. sekiz safkanlı bir koşu olacak. Fakat öncesinde bir hatırlatma yapayım. Abone değilsek lütfen abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Ondan sonra izlemeye devam edebiliriz. Bunun haricinde katıl üyesi olmak isteyen varsa da bize destek verebilir. Evet arkadaşlar, ilk koşuda üç numara Familiar Princess Gökhan Kocakaya ile birlikte burada e, Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu safkan bizim bu koşu için sizlere ilk önereceğimiz safkan konumunda olacak. Burada gizli ekürü konumunda koştukları bir de Cheeky Girl iki numara bulunmakta. Bu safkanın da açıkçası burada şansı var. Bu iki ismi yazmakta fayda görüyorum ve bir numara burada arkadaşlar tabi Brave Sultan yine Tolga Yıldız'la birlikte son iki yarışında tabela yapan safkan galibiyet şansı bulunmakta. dört numara Main Force yine arkadaşlar Mehmet Kaya ile start alacak. Kendi safkanı o da biliyorsunuz. Ve Halis Karataş'ın bineceği Terrubia yedi numara yine kendi safkanına biniyor burada Halis Karataş'ta. Burada böyle bir mücadele bizleri bekliyor. Bu safkanlar arasında bir yarış bekliyorum ben arkadaşlar. Tabi on yedi gün evvel üçüncü olan burada Emrah Sincan'la Zanabir de bulunmakta ama ben bu yarış içerisinde dengelerin değişeceği kanaatindeyim. E, bu koşuda arkadaşlar e, üç, iki, bir, dört, yedi şeklinde beş safkanla sağlam geçmenizi önereceğim sizlere arkadaşlar. Evet, geliyorum ikinci koşuya. Satış üç dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz çim pist yarışı arkadaşlar. beş gün evvel üçüncü olan safkan Hışman Çizik'le yakışır sana üç numarayla başlayacağım. Görkem Özçelik'te beş gün evvel üçüncü elde eden safkan Baba Fahrettin'le devam ediyorum. Daha sonra Ali Yıldız'la Baba Tahsin altı numara diyeceğim. Son yarışı kötü gelmiş olsa da, yani kötü diyorum çünkü iki kez üst üste yarış kazanmış bir ata göre dördüncülük olmaması gereken bir sonuçtu. Ama bu şu anda bu yarışta şansı bence yüksek, kilosu da uygun yine. Bu yarış için galibiyeti kollayacak bir isim konumunda diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada bu üç atla geçeriz diye düşünüyorum ben. Ee, ama başka bir ilave yapmak istiyorsanız dördüncü bir at keyfinize göre tercih ettiğiniz bir safkanı yazabilirsiniz. Ben burada üç at diyorum arkadaşlar. üç numara, beş numara ve altı numara diyorum. Bu koşuyu geçiyorum. Üçüncü koşu şart beş üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. sekiz safkan start alacak burada. Slow Check ile başlayacağım. Ayhan Kurşun'la birlikte Kurtele Küresi'nin ahırdaşı olan safkan dört numara. on sekiz gün evvelde en son koştuğu koşuyu da yine kazandı. Biz de orada zaten önermiştik Slow Check'i. Burada da yine öneriyoruz arkadaşlar. Tabi o zaman ilk yarışını kazanmıştı. Şu anda biraz daha yüksek bir gruba karşı çıkacak. Biz yine de önerilerimiz içerisine aldık bu safkanı, baştan söyleyeyim. Daha sonra arkadaşlar burada start alacak yedi numara Miralinda en son koştuğu on dört gün evvelki yarışı sürpriz olarak biz de vermiştik. Orada da kazandı safkan yedi numara Miralinda. Burada da bizim yine tercihlerimiz arasında olacak.
E, dört, yedi, daha sonra üç numara Nordic Lights Gökhan Kocakaya'yla ve e, peşinden beş numara Fire Sign Mustafa Çiçek'le birlikte arkadaşlar yazabiliriz. E, altı numara Toro Rosso'da yine geniş kupon tercih edeceklerin e, burada bence önemli bir tercih olacaktır. Yani beş ata kadar yolumuz var e, ama verdiğimiz sıralamaya göre üç atla da veya dört atla da geçebilirsiniz arkadaşlar. Sıralamayı tekrarlamıyorum. E, boşuna zaman gitmesin diye siz e, isteyenler geriye sarıp izleyebilirsiniz diyorum. Pertevniyal koşusu dördüncü koşu yirmi iki handikap bir e, yarış, dört yukarı Araplar bin dört yüz metrede sentetik pistte izleyeceğiz arkadaşlar bu safkanları. İki safkan ekürü Arapoviç ve Ülgen Bey ekürü izleyeceğiz. on bir safkan var, on at varmış gibi yorumlayabiliriz burada bu koşuyu. Evet arkadaşlar, Rakayr'ı Murda Mehmet Kaya ile izleyeceğiz. beş gün evvel beşinci olan safkan e, önerilerimizde yer alıyor. bir numara Vizigot yine keza öyle. üç numara Kurtoba yine öyle. Özcan Yıldırım'la izleyeceğiz. Bir Berkan Gökçe ile bir numara Vizigot'u izleyeceğiz. Bu üç safkanı ayırmıyorum. bir iki üç arkadaşlar bu koşuda benim tercihim olacak. Daha fazla at yazmak isteyen varsa tercihinize göre işte burada belki bir Leonidas'la sürpriz deneyebilirsiniz veya e, Ekürlerden Arapovic'in burada şansı var. Onu deneyebilirsiniz. Ya keza Ekürüsü Ülgen Bey de yine iyi durumda bir isim. Böyle denemelerle belki at arttırılabilir ama ben üç atla bir iki üç diye geçeriz diyorum. Beşinci koşu on beş handikap üç yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda start alacak olan on safkan bulunmakta. En son koştuğu yirmi altı gün evvelki koşuda ikinci gelen safkan El Maestro iki numara arkadaşlar. Benim bu koşuda favori gördüğüm safkan konumundadır. E, baktığımızda on safkanlı bir yarış burası. E, belki bir iki tane daha safkanın gelme şansı olabilir. Ama El Maestro'nun kazanma ihtimalini ben çok yüksek görüyorum. Burada bir alternatif tek olarak değerlendirebiliriz El Maestro'yu. Rakip hanesine burada Berkan Çığla ile üç numara Ribery e, ve e, tabii yine başka bir ilave safkan olarak değerlendirebileceğiniz herhangi bir safkan yazılıp üç ata kadar çıkılabilir. Ben burada iki numara alternatif tek diyorum. e, üç numara Ribery ve yanına bir tane daha at, sizden istediğiniz bir atı yazıp üç atla geçebileceğinizi de belirtmek istiyorum. Ya iki tek ya üç tane safkan ama üç mutlaka ilave. Evet arkadaşlar, altıncı koşuya geldik. Dolmabahçe koşusu grup iki dişilere mahsus bir yarış olacak. Ee, açık yarış bir koşu. üç yukarı İngilizler iki bin metre sentetik pistte çıkıyorlar. Arkadaşlar burada farklı ekürler de var. on üç safkan start alıyor. Splendid ve Beyond Expectation ekürü, Anadolu Zamanı ve Anadolu Prensesi ekürü. Gerçekten çok ağır, çok e, böyle dişli safkanların birbiriyle start aldığı bir grup olduğunu söyleyebilirim. Ben son yarışındaki performanslarından ötürü Ekürler, Beyond Expectation ve Splendid'i burada tek geçeceğim arkadaşlar. Beyond Expectation bir numara tek diyorum. on yedi günlük bir arayla geliyor. Son yarıştaki performansları süper bir performanstı. E, elbette ki yoruldular ama on yedi gün e, İyi bir dinlenme arası. Onun için ben burada bu isimlerin e, yeterli e, performansı yine tekrarlayacaklarını düşünüyorum. Mesela yedi numara Snowbird birazcık daha kapalı kutu diyebileceğimiz bir durumda. Uzun süre galibiyetler elde ettikten sonra bu yılki ilk startında uzun bir aranın ardından otuz beş gün evvel sekizinci kaldı. Bu yarıştaki performansı soru işareti olan bir isim. Mucize Kız yine keza öyle. E, Mucize Kız'ın e, bir farkı var. O tabi e, uzun süredir koşmama gibi bir durum yok ama onun da son dönem performansı kötü olduğu için mesela yazmadık. Ondan sonra mesela burada diğer ekürü e, yine şansı olan bir ekürü ama e, burada ancak ta- iyi bir taktik yarışıyla kazanma ihtimalleri var. O da düşük olduğunu düşünüyorum ben burada. Çünkü rakipleri de ekürü startları Splendid ve e, Beyond Expectation. Bu iki safkan son yarışta da bence çok iyi bir performans çıkarmışlardı. Neredeyse hatta yarışı kazanacak durumdaydılar da diyebilirim. Ekürü olarak bir iki bitebilirlerdi. E, bu koşuda şansları çok yüksek. Bir numara Beyond Expectation tek diyorum arkadaşlar. altıncı koşuda iki altılıyı birden. yedinci koşu arkadaşlar, şart beş dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz sentetik pist yarışı. sekiz safkan start alıyor. Arkadaşlar bu koşuda Halis Kartaş'ta Melanur üç numara, e, Mehmet Kaya ile iki numara Fevkalade. E, bu iki safkan ben de bir adım öndeler arkadaşlar. Ben de bir adım önde bu iki safkan, onu söyleyeyim. Daha sonra Tolga Yıldız'la e, Javaronok Goşa altı numarayı ilave seçeneği olarak üçüncü at olarak veriyorum. Ya iki at ya üç at şeklinde burayı öneriyorum arkadaşlar. Burada bu beklediğim favori veya favoriye yakın düzeydeki safkanların dışına yarışın pek çıkacağını zannetmiyorum. Belki olursa beş numara ikimizden bir sürpriz gelebilir arkadaşlar. Onu da değerlendirmeye alabilirsiniz. sekizinci koşuya geldim. Meydan dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pist yarışı on yedi gün evvel ikincilik elde eden iki safkan Massava altı numara Halis Kartaş'ta ki kendi safkanına biniyor zaten burada ve Gökhan Kocakaya ile Girl of Dora iki numaralı safkan. Bu iki safkan arasında bir mücadele bekliyorum. Bunları zorlarsa da bir numara Cisterna Basilica Vedat Abiş'le birlikte start alacak olan Duygu Fatura'nın sahibi olduğu safkan burada onun da şansı olabilir. Yani burayı arkadaşlar altı iki bir şeklinde üç safkanla geçmenizi önereceğim sizlere. Başka bir detay olmadığı için geçiyorum burayı arkadaşlar. dokuzuncu ve sonuncu koşuya geldik. Şart dört üç çıkar İngilizler bin altı yüz metrede çim pistte izleyeceğiz. Ayhan Kurşun'la birlikte Panagea bu yarışta benim favorimdir. İkinci altılı için bir alternatif tek daha isteyenler için üç numara Panagea'yı tek bırakabileceğinizi belirtmek istiyorum. Tek atmayacaksanız şayet iki numara Keep Your Distance ve tabii beş numara Demir Kurt ve yedi numara Hanselot. Burada arkadaşlar sizlere önereceğim ekstra at seçenekleri olacak. Bir de tabii dokuz numara Special One yine Vedat Abiş'le birlikte burada şans olan bir isim. Bu isimleri de değerlendirmeye almanızı öneriyorum arkadaşlar. Olası geniş kupon tercihinizde dokuz numarayı da burada tabii yazmış olursunuz. Yani üç numara, iki numara, beş numara, yedi numara ve dokuz numara şeklinde arkadaşlar bir sıralamada vermiş olayım sizlere diyorum bu koşu için.
Evet arkadaşlar, bu koşu ile birlikte bu oyunu da bitirmiş bulunmaktayız. Ee, tekrardan bir tekimizi hatırlatayım sizlere. altıncı koşuda bir numara Beyond Expectation ekürisi sekiz numara Splendid ile birlikte benim bu koşudaki tekim olacak. Bu altılıdaki tekim olacak aynı zamanda ama tabii beşinci koşuda yine iki numara El Maestro'dan bahsetmiştik. Son ayakta da yine bir alternatif tekimiz vardı biliyorsunuz ki değerlendirmeye alabileceğiniz. Bu dördüncü koşu bir iki üç geçmiştik. Vizigot Kayran Kurtoba'dan dışarı çıkacağını düşünmüyordum bildiğiniz gibi. Böyle bir oyun oldu arkadaşlar. Keyifli bir program bizleri bekliyor diyebilirim İstanbul'da. Aynısı Elazığ için de geçerli. Elazığ'da da dokuz koşu var arkadaşlar. İzlemek isterseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenip izleyebilirsiniz diyorum. E, ve e, tabii ki e, katıl üyesi olmak isterseniz de katıl üyesi olabilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.